Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde dereye uçan otomobilin sürücüsü ile yanındaki kadın kazadan hafif yaralı olarak kurtuldu.
Bunu herhalde.
Alınan bilgiye göre İrfanlı Mahallesi Deliçay Deresi üzerinde seyreden Eren Abalak'ın kullandığı 80 AA 283 plakalı otomobil direksiyon hakimiyetinin kaybolması sonucu köprü bariyerlerini aşarak 10 metre yükseklikten dereye düştü.
Ulan avrat Allah'tan kork. Yapamazsın bu işi, yapamazsın. Yok mu arkadaş?
Ters dönen otomobildeki sürücü ile yanında bulunan Huriye Yalçın kazadan hafif yaralı olarak kurtuldu. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansla Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Abi görüştüm. Görüştüm. Murat abi görüştüm.
Tamam.